Sevgili Cumhuriyet T V izleyicileri, herkese merhaba. iki bin yirmi beş ekonomiyle başladı yine. Ee, peki iki bin yirmi beşin ekonomik tablosu nasıl olacak? Hem, e, nasıl başladı hem nasıl devam edecek? En düşük emekli maaşı hakkında neler söyleyebiliriz ve asgari ücret hakkında neler söyleyebiliriz? Bütün bu konu başlıklarının genel bir özetini sosyal güvenlik uzmanı Emin Yılmaz çıkartacak bizler için. Sayın Yılmaz, hoş geldiniz.
Merhabalar, teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ediyorum. Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok sağ olun. Şimdi iki bin yirmi beş ekonomik anlamda biraz zor başladı sanıyorum ki. Çünkü hem emekli hem düşük gelirli pek memnun değil şu andaki ekonomik gidişattan. Peki iki bin yirmi beşin nasıl başladığı ile ilgili ve nasıl devam edeceği ile ilgili uzmanların görüşleri ne yönde?
Evet, burada bakıldığı zaman e, temel faktörün enflasyon olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Yani enflasyonun e, seyrinin biraz düştüğü ama halen e, ateşin tam olarak e, düşüp de e, özellikle dar gelirli, emekli, asgari ücretli e, kesiminin e, burada rahat nefes almasını e, bir nebze de olsa e, engelliyor. Ha, bunun e, uzun soluklu bir e, süreç olduğunu, bununla ilgili Merkez Bankası e, üzerinden tahminlere e, bakıldığı zaman, hedeflere bakıldığı zaman e, e, iki bin yirmi dörtte başlayıp da iki bin yirmi yediye kadar bazı verilere ulaşabiliyoruz. Ha, burada Merkez Bankası'nın e, hedeflediği iki bin yirmi dörtteki alt ve üst rakama bakıldığı zaman yüzde kırk iki ile kırk altı arasındaydı. Ha, geldiğimiz noktada neydi?
Hı hı.
O zaman hedeflenen yüzde kırk dörttü. Dolayısıyla buradaki enflasyon e, üzerinden de değerlendirildiği takdirde e, bu iki nokta arasında hedefi tutturulduğunu gözlemleyebiliyoruz. Ha, diğer taraftan e, iki bin yirmi beş yani içinde bulunduğumuz yılla ilgili yine e, hedef noktalarına bakıldığı zaman yüzde on altı ile yirmi altı arasında, bunun orta noktası yüzde yirmi bir. İşte iki bin yirmi beş içinde bulunduğumuz e, dönemle ilgili enflasyon rakamı yüzde yirmi bir çıkarsa ki geçmiş dönemde Merkez Bankası iki bin yirmi dörtte buradaki tahminini üç defa revize etmişti. Yukarıya doğru bir revize olmuştu. Oradaki e,
iki bin yirmi beşte de aynısı olabilir mi? üç farklı ya da dört farklı revize görebilir miyiz?
görebiliriz ama e, bununla ilgili e, üst barem ve alt baremi nitelendirmek, yani e, orada hedef e, rakamdan ne kadar uzaklaşılıyor buna bakmak lazım.
Hı hı.
Ha, bir önceki dönemde e, tahminim e, doğrultusunda, yani yanlış hatırlamıyorsam e, altı ya da sekiz puan civarında e, ilk başladığı noktadan bu tarafa doğru e, bir revize olmuştu. Hatta ve hatta bakıldığı zaman e, orta vadeli programda e, iki bin yirmi dörtte kırk bir buçuktu.
Hı.
Merkez Bankası kırk dört e, öngörüyordu. Dolayısıyla bu rakamı işte kırk beş civarında e, netlendiğinden dolayı da e, otomatik olarak bunun üzerinden değerlendiriliyor. Ha, iki bin yirmi beş ne olacak? iki bin yirmi beşte orta vadeli programda yüzde on yedi buçuk üzerinden değerlendiriliyor. Ha, Merkez Bankası da yüzde on altı ile yirmi altı, yani yüzde yirmi bir medyan noktası üzerinden değerlendiriliyor. Ha, bunu e, özellikle e, emeklilerimiz, memurlarımız, e, S S K Bağkur emeklisi, bunlar yılda iki defa zam aldığı için tam orta e, noktası on buçuk yapıyor. E, dolayısıyla şu anki e, maaşların üzerine bir on buçukluk puan şeklinde kabaca bir hesap yapılabilir ama özellikle Ocak ayı, yani e, bu ayki enflasyon verisinin kabaca e, yüzde üç ya da dört civarında çıkacağını tahmin ediyoruz. E, yani bunun büyük kesimi iki bin yirmi beşin e, ilk altı aylık dönemde e, seyredeceğini, altı aylık dönemden sonraki iki bin yirmi beşin ikinci yarısında biraz daha düşeceğini söyleyebiliriz. Ha, iki bin yirmi altıda ne olacak? iki bin yirmi altıda hedef yüzde altı ile yüzde on sekiz arasında. Bunun orta noktası yüzde on iki hedef koymuş Merkez Bankası. iki bin yirmi yedide bu rakama yüzde yedi oranında hedef koymuş. Ha, geldiğimiz noktada e, işte izleyicilerimiz hep bize diyor işte TÜİK enflasyonu mu, ENAG enflasyonu mu, yoksa hissedilen mutfaklardaki enflasyon mu, gıda enflasyonu mu? Ha, buradaki rakamları ENAG'la TÜİK'i karşılaştırdığınız takdirde de e, kabaca e, yarı yarıya e, diye gözlemleyebiliyoruz. Yani buradaki iki bin yirmi beş enflasyonu yüzde yirmi bir ise bunun iki katı maksimum olaraktan yüzde kırk bir, e, yüzde kırk iki civarı olabilir. Ha, iki bin yirmi dörtteki enflasyon verisine bakıldığı takdirde ise yüzde kırk dört nokta, e, iki bin yirmi üçte yüzde altmış dört nokta yetmiş yedi, iki bin yirmi dörtte kırk dört nokta otuz sekiz TÜİK açıkladı.
Hı.
ENAG'ın verisi ise yüzde seksen üç nokta kırk, yani, e, kabaca iki kat şeklinde söylenebilir. Ha, bu gelmiş olduğumuz noktada hedeflenen seyirden daha yavaş enflasyonu düştüğünü gözlemleyebiliyoruz. Ha, enflasyonun tek hanelere düşmesiyle ilgili, e, hedeflenen de iki bin yirmi yedi daha. iki bin yirmi yedi, iki bin içinde bulunduğumuz yıl biraz daha sancılı geçeceğini, e, tahmin ediyoruz ama bir önceki dönemler için, e, bu kadar, e, olacağını tahmin etmiyorum değerli Erdem.
Hı Peki şimdi, e, orta vadeli programdan da bahsetmişken, e, emekli maaşlarına bir düzenleme geldi, bir zam geldi. yüzde on beş virgül yetmiş beşlik bir zam ve, e, en düşük emekli maaşı da bir sonraki düzenleme ile on dört bin dört yüz altmış dokuz lira oldu. Aslında biz, e, sokağa çıktığımızda, yurttaşla konuştuğumuzda bu zamdan memnun olmadıklarını görüyoruz. E, alım gücünün bu kadar düşükken, e, hayat pahalılığı bu kadar fazlayken emekliler pek memnun değil durumdan. Peki uzmanlar en düşük emekli maaşını nasıl değerlendiriyor?
Yani, e, seninle birlikte, e, değerli Cumhuriyet T V izleyicileriyle de, e, bu süreci dönem dönem birlikte değerlendirdik.
Hı hı.
Ha, e, fazla değil, yani şunun şurasında bir on beş gün ya da son iki aylık süreç içerisinde bakıldığı zaman, e, buradaki yayınlarda bizim tahminlerimiz nelerdi? Ha, enflasyon rakamını yine hedefler doğrultusunda tahminlerimiz doğru çıktı. Ha, rakamsal boyutta da en düşük emekli maaşının sıfır zam riski geleceğini zaten hesaplamalarımız doğrultusunda bunu biliyorduk. Ha, buradaki rakamlarla ilgili bir refah payı beklentisinin olduğunu, özellikle en, en düşük emekli maaşına iyileştirme yapılacağını, e, yine tahmin edip yayınlarda söylemiştik.
Hı hı.
Ha, buradaki rakamı beklenti, e, geçmiş dönem enflasyon verileri, e, devamında geçmiş dönemde, e, şu anki, e, hükümet kanadının özellikle ekonomi ekibiyle ilgili geçmiş dönemde ne kadar, e, maaş farklarına eklenti yapılmış, özellikle asgari ücret, e, S S K, Bağkur emeklisi, memur emeklisi, bunlardan yola çıkaraktan bazı tahminleri yapabiliyoruz. Şu anda da yapabiliriz. Ha, bununla ilgili biz her yayında konuştuğumuzda, e, işte on beş on altı bin lira civarında, hatta hatta asgari ücrette işte geçmiş dönemlerde bakıldığı zaman, e, yıllık enflasyon verisi ve bunun üzerine beş ya da on puanlık bir fark eklenip bunun üzerinden değerlendiriliyor şeklinde cümleler kurmuştuk.
Hı hı.
Ha, burada asgari ücrette beklenmeyen neydi özellikle? E, orada tek zam yapıldı, e, ve, e, şu anki gerçekleşen enflasyon değil de hedeflenen enflasyon bir sonraki yılın enflasyonuna göre veriliyor.
Evet.
Burada bir kayıp oluştu. E, dolayısıyla, e, e, hem asgari ücret hem memur me-, ve memur emeklisi, S S K, Bağkur emeklisi, bunların hepsi birbirine zincirleme reaksiyonla gidiyor.
Hı hı.
Hepsi enflasyon verileri üzerinden değerlendi ama beklenti buradaki rakamların üzerinde. Ha, buradaki rakamlar üzerinden de bazı verilere, e, dikkat çekersek özellikle net asgari ücret on yedi bin iki liradan yirmi iki bin yüz dört liraya geldi.
Hı hı.
E, dolayısıyla içinde bulunduğumuz, e, dönemde en son Türk İş Aralık, e, e, verisini, açlık sınırı verisini, e, yayınladı.
Hı hı.
Orada da rakam yirmi bir bin seksen üç lira, yoksulluk rakamı altmış sekiz bin altı yüz yetmiş beş lira, bekar bir kişinin hayatta kalmasıyla ilgili olan rakam da yirmi yedi bin üç yüz altmış beş lira. Ha, buradaki rakamlar, e, yani hemen hemen hepsi açlık verisinin altında kaldı. Ha, asgari ücretle ilgili de, e, yani önümüzdeki, e, iki ay maksimum üç ay sonrasında yine açlık, e, verisinin altında kalmış olacak. Ha, bu da dar gelirliyi, emekliyi dara sokmuş oluyor. Ha, burada hükümet kanadının, e, daha köklü, e, daha hissedilir politikalar uygulaması lazım.
Hı hı.
Ha, bu
Peki bir ara zam bekliyor musunuz?
asgari ücretle ilgili bir ara zam, e, e, sahada bekleyen tek uzman benim ve bununla ilgili de, e, bence olacağına, e,
Hı hı.
e, tahmin ediyorum. Özellikle Temmuz ayında buradaki yüzde otuzluk iyileştirmenin üzerine, e, bir miktar daha eklenti olabilir. Ha, oradaki eklentiyle ilgili de yani kabaca yine yüzde on beş civarında bir fark daha, e, ekleneceğini tahmin ediyorum.
Hı hı.
E, komisyon Haziran ayında
Peki yeterli olur mu bu asgari ücretli için, düşük gelirli için?
tabii ki yeterli olmaz.
Hı hı.
Çünkü, e, açlık sınırı, hayat pahalılığı, ev kiraları, e, enflasyon verisi, enflasyon verisi de özel tü-, TÜFE'yi baz alıyoruz ama burada üretici fiyat endeksi de ve onun getirmiş olduğu, e, fiyatlamalarla ilgili hayatımızı etkiliyor. İşte trafik cezalarından tut da pasaport harçlarından, e, tut da birçok kalemi de üretici fiyat endeksi üzerinden değerlendiriliyor. Ha, burada üretici fiyat endeksi ile tüketici fiyat endeksi, e, geçmiş dönemden bu döneme kadar bakıldığı zaman hep birbirlerine kardeşmiş gibi hareket ediyorlar.
Hı hı.
Aralarında üç ya da beş puan, e, oynuyordu. Ha, burada, e, özellikle yeniden değerleme, e, oranı, e, iki bin yirmi üç Ekim, iki bin yirmi dört Ekim, yani Ekim'den Ekim'e, e, artış oldu. Orada da yüzde kırk üç nokta doksan üç ama TÜFE yıllık olarak, e, açıklandı. Orada yüzde kırk dört nokta otuz sekiz üzerinden değerlendirildi. Asgari ücrete bakıyorsunuz yüzde otuz, e, oranında değerlendirildi. Emekliye bakıyorsunuz ilk dönem için yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç, ikinci dönem için yüzde on beş nokta yetmiş beş. Hayır. Memura bakıyorsunuz toplu sözleşme devreye giriyor. Toplu sözleşmede orada düşen bir endekste, e, iki yıllığına, e, altışar aylık dönemlerde imzalandığı için ilk dönem için S S G K Bağkur'dan yüksek ama diğer dönemlerde düşük. Ha, önümüzde ne var? Önümüzde, e, benim tahminim, e, Haziran ayında Asgari Ücret Komisyonu tekrar toplanacak. Devamında iki bin yirmi dördün son, e, yarı yılında orada memur ve memur emeklisinin sekizinci dönem, e, toplantısı olacak. Pazarlık toplantısı, e, toplu sözleşme toplantısı olacak.
Hı hı. Hı hı.
Ha, o memur ve memur emeklisinden çıkacak olan kararlar da orada enflasyon farkının dışında, e, istenilen refah payları da e, toplu sözleşmede yine hayatımızı etkileyeceğini söyleyebiliriz. Burada verilen bazı
Bir iyileştirme gelebilir diyorsunuz.
e, yani şeyle ilgili e, hepsi birbirine endeksli, toplumun tamamını baz almak lazım.
Hı hı.
Asgari ücreti bir zam yapıldığı zaman S S K Bağkur emeklisi onları emsal göstererekten bazı talepler içerisine girebiliyor.
Hı hı.
Keza memur ve memur emeklisine e, özellikle memurlarımızla ilgili olan kıstasla ilgili diğer kesimlerde üretici fiyat endeksi ne bakıyorsun? Artırılan zamlar, farklar bu tarafı da etkiliyor. Yani hepsi birbirini tetikleyen, özellikle sosyal anlamda e, toplumun e, refahını sağlayacak e, adımlar atılmadığı sürece e, sürekli huzursuzluklar oluyor.
Hı hı.
Bunlar da e, normal e, süreçler. Bu süreç içerisinde de hükümetin buraya e, sosyal destek veya farklı politikalar geliştirip onun üzerinden desteklemesi gerektiğinin altını çizmek istiyorum değerli Erdem.
Hı hı. Peki, eee, şimdi Sayın Yılmaz, eee, orta vadeli programdan bahsediyor, bahsediyorduk. Şimdi, eee, Türkiye'nin bir, eee, faiz politikası vardı ve bu faiz politikası ile ilgili Sayın Cumhurbaşkanı'nın, eee, oldukça meşhur olmuş bir, eee, sözü vardı. Faiz sebep, enflasyon sonuç diye ve Türkiye uzun bir süre önce, eee, faiz düşürmüştü. Daha sonra Mehmet Şimşek'in yeniden ekonominin başına geçmesiyle faizler artmaya başlamıştı. Arttı, arttı, arttı ve ellide sabit kaldı bir süre. Ancak son kararla birlikte faiz yüzde kırk yedi buçuğa düşürüldü. Bu Türkiye'yi nasıl etkileyecek, dövizi nasıl etkileyecek? Yani bu konuda neler söyleyebiliriz?
Yani e, daha öncesinde orta direk bir kesim vardı.
Hı hı.
E, ama şu an orta direk kesim tamamen e, ortadan kalktı. Fakir daha fakirleşti. Zengin e, buradaki politikalar vasıtasıyla e, malına, servetine daha fazla eklenti yaptı. Ha, Türkiye'nin yüzde yüzlük kısmının yüzde yirmilik kısmı e, belli bir standardın üzerinde yaşıyor. Geri kalan orta direk olmadığı için diğerleri de açlık rakamlarının altında yaşıyor.
Hı hı.
E, bu
Hindistan gibi olduk yani bir taraf çok zengin, bir tarafsa yoksulluk içinde.
aynen öyle. O yüzden orta direğin burada yok olmaması lazım.
Hı hı.
E, bunu da e, e, başaracak olan siz veya ben değil, hükümet ekonomi politikalarıyla bunu gerçekleştirmesi lazım. Burada zengin bankaya e, parasını yatırdığı zaman o parası üzerinden yüksek faizler alaraktan zaten e, hem mallarına hem de banka mevduatlarına yüksek faiz oranlarından dolayı mallarını daha fazla genişlettiler. Orta direk kaybolduğu için de daha fazla biz burada hissediyoruz enflasyonu. Özellikle e, E, burada dar gelirlinin üzerine işte asgari ücrete gerekli olan zam yapılmadı. E, memur, memur emeklisi, e, keza S S G K Bağkur emekli bunlara gerekli o.
Hı hı.
Çünkü toplumun en alt kesimi bunları temsil ediyor. E, siz bunlara da gerekli olan zammı yapılmadığı takdirde e, bundan dolayı da huzursuzluklar çıkılıyor.
Hı hı.
Ha, ne gelirse de yoksulluktan, fakirlikten geliyor. Sizin önünüzde e, ki e, yiyeceğiniz yeterli gelmeyince e, yaşınız da e, el vermezse e, bu sefer de yan taraftaki tabağa göz dikilecek.
Hı.
E, dolayısıyla bu da e, hırsızlık, e, huzursuzluk, toplum içerisinde e, kötü yol denilen e, bazı sebebiyete e, meyil verecek durumlar ortaya çıkacak. Bu yüzden
Sosyal yaşam da çok kötü etkileniyor bu durumdan.
çok çok kötü etkileniyor. Daha öncesinde e, siz dışarıda işte ayda bir e, veya ayda iki defa, üç defa yemek yiyorsanız bunu e, iki ayda bire düşürüldü, üç ayda bire düşürüldü.
Hı hı.
E, keza e, çalışan e, e, bununla ilgili ailesine e, bakamadığı e, sürece e, hane içerisindeki huzursuzluk da e, buna sebebiyet veriyor. Ha, şu an geldiğimiz noktada hanede tek kişi değil, e, eşler de mutlaka çalışması gerekiyor ki hayatta kalabilsinler.
Hı hı.
E, dönüp bakıyorsunuz,
Ki ona rağmen çok zor geçiniyorlar.
çok zor geçiniyor. E, dönüp bakıyorsunuz, e, işte Sayın Cumhurbaşkanı bu yılı aile yılı olarak ilan etti. E,
Geçen seneyi de emekli yılı ilan etmişti.
Şimdi gençlerimiz evlenip de e, aile kurabilmeleri için en başta ekonomik olarak kendilerini rahat hissetmeleri lazım.
Hı hı.
Dolayısıyla e, bir çocuğun e, burada sorumluluğunu alıp aile kurup çocuk çoluk çocuğa e, karışması için de e, para gerekli. E, para olmadığı takdirde de e, gençlerimiz evlilikten uzak duruyor. Uzak durunca da e, toplumun bir sonraki nesili yetişmiyor. E, burada yaşlılık oranları daha fazla artıyor.
Hı hı.
E, gençlerimiz e, gelecekle ilgili kaygıları olduğu için yurt dışına e, gitmek için fırsat kolluyorlar. Ha, siz de
Hem iş gücü hem beyin, eee, göçü gerçekleşince Türkiye hem iş gücü kaybediyor hem, eee, nitelikli yetiştirdiği öğrencileri yurt dışına kaptırmış oluyor bu sebeple.
beyin göçü. Aynen öyle. Ya bu bunları e, e, yani hükümetin bu anlamda e, daha ciddi e, politikalarla bilime, sanata, e, sanayiye, bunları e, işte tarıma daha fazla teşvikler sağlayıp bunun üzerinden, çünkü geleceğimizin teminatı da bunlar.
Hı hı. Hı hı.
Siz bu ülkedeki vatandaşı doyuramadığınız takdirde vatandaş da e, doğal olaraktan yurt dışına kaçacaktır yani bu iki iki dört yani.
Kesinlik <clears throat> Kesinlikle.
Peki Sayın Yılmaz, çok teşekkür ediyorum. Az-, aslında oldukça önemli noktalara değindiniz. Yani Türkiye'de zengin bir kesimin bütün yükünü, daha doğrusu Türkiye'nin bütün yükünü, yükünü toplumun büyük bir kısmını oluşturan yoksullar, düşük gelirliler çekiyor. İşte biz de bu konuda yurttaşı bilinçlendirmek, bu konuda bir şeyler yapabilmek için bu yayınlara önem veriyoruz. Ekonomi gündemini takip etmeyi bırakmıyoruz. Düşük gelirlinin, emeklinin sesi olmaya çalışıyoruz. Cumhuriyet T V'de, e, bütün ekibimizle birlikte kamera önü, kamera arkası, e, editör arkadaşlarımız, yöneticilerimiz aslında bu konuya karşı oldukça hassasız. Size de, e, teşekkür etmiş olalım. E, bizi kırmadınız, bugün de kırmadınız. Bugün de, e, yoğun olduğunuz halde yayınımıza bağlandınız ve ekonomi hakkında iki bin yirmi beş beklentileri, iki bin yirmi beş özeti hakkında en azından, e, detaylı bir bilgi verdiniz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Başarılar dilerim.
İyi günler dilerim.
Sağ olun.
Evet sevgili Cumhuriyet T V izleyicileri, sosyal güvenlik uzmanı Emin Yılmaz konuğumuzdu. iki bin yirmi beşin ekonomik beklentilerinin nasıl başladığını konuştuk ve Türkiye'de gitgide yoksullaşan bir kesim olduğunu, bu kesimin de bütün o varlıklı kesimin yükünü çektiğini, Türkiye'nin yükünü çektiğini, gençlerin özellikle ekonomi sebebiyle aile kurmaya çekindiklerini, çünkü Türkiye'de hayat pahalılığının, enflasyonun, alım gücü düşüklüğünün ne kadar artık, e, ciddi bir şekilde hayatımızı etkilemeye başladığını konuştuk. Biz ekonomi gündemini takip etmeye, bu ekranlardan aktarmaya devam edeceğiz. Ancak şimdilik burada noktalayalım. Başka bir programda yeniden görüşmek üzere diyelim.